Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün Crysis ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, bir tane video yükleyeceğim aslında arkadaşlar ama yani şöyle diyeyim, bu video herhalde sonradan gelecek çünkü internetim yok abi. Yani internet olmayınca biz de biraz fazladan video çekiyoruz, öyle şey yapıyoruz. Ve geçen bölüm, eğer ne zaman gelirse artık bilmiyorum arkadaşlar. Gelecek bölümleri de bilmiyorum ne zaman gelecekler, internete bağlı her şey yani. Geçen bölüm arkadaşlar aa, ne oldu? Sayfada biz bizim oyunda kaldık, böyle devam edeceğiz. Ve burada yapacağımız şey arkadaşlar, birkaç bölüm daha devam edeceğim oyuna, bir bölgeye varana kadar. Ondan sonra Psycho'yla devam edeceğiz arkadaşlar.
Ekim Idaho, burası komuta kontrol. Vadiden madene doğru ilerliyoruz. Tekrar ediyorum. Hedefimiz maden. İleride Korelilerden yoğun bir savunma bekliyoruz. Hava komuta kontrol. Ben binbaşı Strickland. Hava desteğinde durum ne?
Abi ses biraz yüksek ya.
Hava sahası temizlendi. Jetlerimiz adanın diğer tarafındaki stratejik hedefleri vuruyor. Yeni bir emre kadar hava desteği askıya alındı. Anlaşıldı. Bu iş zor hallolacak.
Abi
Bütün birimler, ben binbaşı Strickland. Hava desteği ertelendi. Hedef alfa noktası, ilerliyoruz. Çabuk çabuk çabuk.
ses bayağı bir değişti böyle.
İlk savunma hattı tren istasyonundaki barikat.
Şöyle al, alalım mı şu tankı? Alacağız da nasıl alacağız biz bunu? Abi bu bizdenmiş. Biz alamayız. Alamayız. Ama bunu alabiliriz.
Güzel atış Idaho iki.
Abi ben böyle aa yakınlaştıramıyorum abi.
Idaho iki, yoğun ateş altındayım. Burada anında sıçrala.
Tamam. Tamam, biz devam ediyoruz. Abi aslında şu tank tank yeri bayağı güzel ya. Yani ne bileyim, şimdilik iyi. Düşününce abi sanki birazcık daha kolay e, World of Tanks oynuyoruz sanki ya. Bir de tankların nitrosu var.
Nomad, şu tank savarları hallet.
Nomad, ilerideki demiryolu geçidinde yoğun direniş var. Hepsini etkisiz hale getir.
İşin üstündeyim efendim.
Abi vurdu bana bayağı bir sağlam bir şekilde vurdu. Neredesiniz siz ya?
Idaho merkez, alanda düşman faaliyeti var, tamam.
Devam edin çocuklar.
Bas gaza. Abi tırmanmıyor ha. Tırmandı. Da şimdi tırmanabildi. Abi vuruyorlar bana. Şunu al abi. Biz gaza basıyoruz full arkadaşlar. Full böyle basıyoruz. Ne yaptığımızı bilmiyorum vallahi. Göreve doğru ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Abi yanlış oldu bu. Yapma bana öyle. Abi ıskaladı.
Tamam. Gene mi ya? Tamam arkadaşlar, boş verin tankı. Tank bizi bıraktı. Görünmez ol.
Pelerin kullanımda.
Düşün bakalım. Tank abi patladı. İyi ki şey yapmışım, atlamışım tanktan. Neyse. Ee, devam edeceğiz. Ee, ne yapacağız şimdi? Şuradan tren istasyonu. Bas gaza abi.
Enerji kritik.
En azından oyunu kaydettik. Tamam. Abi buradan şey yapamıyoruz mu ya? Böyle bir hız modunda deneyeceğim. Orada bir glitch falan oldu sanki. Aslında abi riske girmeyelim. Şuradan gel atla.
Maksimum güç. Maksimum hız.
Böyle arkadaş atlayacaktım buradan sahiden ya. Hani başaramayacağımı bile bile atlayacaktım.
Pelerin kullanımda.
Neydi o? Kim şey yaptı?
Maksimum hız.
Demiryolu geçidindeki barikat ortadan kalkmadan tanklarla daha ileri gidemeyiz.
Pelerin kullanımda.
Idaho iki düştü. Tekrar ediyorum. Idaho iki düştü.
Tamam abi. Ha.
Maksimum hız. Enerji kritik.
Ya düşünüyorum burada bir şeyler var mı arkadaşlar? Yani şurada bir şey, e, Koreli ya da bilmem ne. Arkadaş bazen glitchleniyor. Oha! Görmüş beni. O, abi orada...
Pelerin kullanımda.
Aa, o galiba şey yani. Aa, keşke sniper olsaydı şimdi ya böyle. Tak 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 her şeyi alırdık değil mi? Hoppa. Aa, bu ne? Bu mu şey yapıyor? Sen misin lan?
Maksimum hız.
Tank savar birimleri önümüzde. Nomad işlerini bitir.
Pelerin kullanımda.
Abi öldük. Aa, şey miydi acaba? Mayın mıydı yoksa şey miydi? Başka bir şey miydi?
Pelerin kullanımda.
Al şunu patla abi. Oha. Güzel oldu.
Maksimum hız. Enerji kritik.
Burası gerçekten ısıtma. Yardım gerek hemen.
Pelerin kullanımda. Maksimum hız. Pelerin kullanımda.
Roket atarı aldık arkadaşlar. Ee, başka ne var? Ha.
Maksimum hız.
Tamam abi.
Pelerin kullanımda.
Nomad, o tren istasyonundaki tehdit ortadan kalkmadan tank birliğimiz yola devam edemez.
Ama abi sakin, iş bende. Sen merak etme.
Maksimum hız. Pelerin kullanımda.
Zaten oyunda ilerleyemeyeceğiz eğer almazsam. Abi.
Enerji kritik.
Neydi o ya?
Maksimum hız.
Pelerin kullanımda.
Şurada aslında şu tankı alalım arkadaşlar. Çünkü
Maksimum hız.
canımızı bayağı bir sıkacak.
Pelerin kullanımda.
Hatta şurada ateş etmeye bile başladı galiba.
Maksimum hız.
Abi kaç tane şey yedi bu ya.
Maksimum hız.
Bütün birimler demiryolu geçidine gidip orayı temizleyin.
Pelerin kullanımda.
Nomad, tren istasyonuna ilerle. Seni koruyacağız. Arkanı kolluyoruz Teğmen.
Maksimum güç.
Merkez burası Akbaba on altı.
Pelerin kullanımda.
Geliyoruz. İkinci sektöre denizcileri bırakacağız.
Ha, uçak mı geliyor ya?
Tamam.
Nomad, denizcileri getiren araç yolda evlat.
Bunlar biz, abi bizim adamlar galiba.
Destek için hazır ol.
Enerji kritik. Maksimum hız.
Şey nerede?
Pelerin kullanımda. Maksimum hız.
Tamam arkadaş. Lan ben şu sniper'ı alacağım. Abi yanıcı cephane varmış ya bende. Hiç unuttum mu yani? Resmen bunu unuttum.
Pelerin kullanımda.
Şöyle görünmez ol abi.
Denizciler indi. Tekrar ediyorum.
Abi yapma.
Maksimum zırh.
Denizciler indi.
Enerji kritik.
Geber lan.
Burası Akbaba on altı. Havalandık. Çevrede tur atıp destek sağlayacağım.
Tamam, pompa yerine şunu alalım abi.
Tamam.
Ha. Ya Crysis Warhead'i oynadım arkadaşlar. Ona alıştım. Orada yani cephane falan yerden almıyorsunuz normal modda.
Tren istasyonu temizlendi.
Yani
İyi iş beyler.
siz kendiniz almıyorsunuz en azından.
Nomad, şu yük vagonu vadideki yolumuzu kapatıyor oğlum.
Maksimum hız.
Onu hallet ama dikkatli ol, cephane deposuna benziyor.
Oyun şey alıyor yani. E, oyun sizin yerinize alıyor ya.
Enerji kritik.
Ne diyor abi? Yıkıcı vagonu imha et. İmha edeceğiz. O, yani burada ne yapmalıyım? Bir tane el bombası fırlatsam olur mu?
Maksimum güç. Maksimum hız.
Abi işe yaradı. Canımı da almadı.
Strickland, yük vagonunu hallettim. Yol temizlendi.
Anlaşıldı Nomad. Şimdi ilerliyoruz oğlum. Gerektiğinde destek ver, unutma. Bütün birimler, istasyon güvenli. Alfa çizgisine ilerleyin. Önümüzdeki vadide o ibneciklerin cephane deposu var. İlerleyelim ve temizleyelim.
F bir abi ben de bunu arıyordum ya. Unuttum şeyi. F birden şey oluyordu. Değiştiriyorduk şeylerimizi. Ee, görüş açımızı.
Alfa çizgisi. Tamam. Orada şu... Aa.
O da neydi böyle?
Vay be, amma gürledi. Bu adanın her yeri sangır sangır sallanıyor.
Tam abi diyeceğim, şuraya bir bakalım ya.
Dikkatin dağılmasın denizci. Görevine odaklan. Korelilerin savunma hattına yaklaşıyoruz. O hattı yarıp geçeceğiz.
Şeyi görebileceğiz mi arkadaşlar bari? Bari şeyi görelim ya.
Ahmet iyi dinle. Korelilerin köyün yakınında cephane depoları var.
Maksimum hız. Maksimum hız.
İşlerini bitirirsek desteklerini keseriz.
Maksimum hız.
Anlaşıldı.
Abi görünüyor. Hani yavaş yavaş uzaylı yapısını görüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir yavaş düşüyor bunlar ya. Şimdi fark ettim. Aa, helikopter var.
Maksimum hız.
Tamam. Hayır, yanlış yer. Tamam, bas gaza. Ha, aslında şöyle denesek bari alabileceğiz mi? Tüh, ıskaladım. Abi demek şey gibi bir şey var. Oo, güzel, tamam. Tek seferde aldık. Al, aa düşmedi. Abi kaçırdım. Kaçırdım. Kim bu vuruyor arkadan lan? Abi dikkat et. Abi alamıyoruz şimdilik galiba. Neyse biz ileri devam ya. Şey var ama yani bullet drop gibi bir şeyler var. Kaçırdım. Şöyle biraz yukarı deneyelim. Gene mi kaçırdım ya? Tamam abi, bu sefer aldık. Eminim. Neydi o? Görmüyorum bir şey. Tamam.
Evet be.
Aa, evet. Arkadaş tam mı? Oha, drift yaptım. Tam mı var diyeceğim, tam drift yaptım abi. Ha, bak bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu bize yardımcı olacak bu. Ha. Tamam, bas gazı abi.
Beni dinleyin denizciler. Vadiye üç adet uçak savar yerleştirin. Bu tehlike ortadan kalkana kadar bütün birimler beklemede kalsın.
Şöyle bir kez daha.
Nomad, hava desteği çağırmadan önce uçak savarları temizle.
Oha.
Anlaşıldı.
Burası ısınmaya başladı Idaho merkez.
Ulan ipnecikler kız gibi dövüşmeyin.
Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Kızartalım.
Kızartırız abi. Kızartırız, sen merak etme de. Önce bir şu şeyleri alayım ben. Şurada şu adamı alalım. Bir kez daha bastır abi. Oh. O neydi ya? Tamam. Aa, başka bir yerde görmüyorum en azından ben. Şurada şu şeyi alalım ya. Tamam. Bak.
Pelerin kullanımı maksimum hız. Pelerin kullanımda. Maksimum hız.
Abi kaç tane yedi öyle?
Pelerin kullanımda.
Ha bak o iyi değil ya.
Maksimum hız. Pelerin kullanımda. Maksimum güç. Pelerin kullanımda.
Aa,
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
abi ölmek...
Maksimum hız.
Ah öldü.
Enerji kritik.
Patladı. Ha, şunu al.
Maksimum güç.
Bu da iyiymiş ya.
Maksimum hız.
Ha, bende bunlardan da var. Ben aslında şöyle yavaş yavaş.
Hangar on iki devre dışı. İyi şanslar çocuklar.
Tamam.
Biri gitti Nomad. Vadide bir yerde hala iki tane daha var.
Tamam. Tankımızı alalım arkadaşlar. Uçak savar. Şöyle sağa döne. Sol ya. Ne sağsı? Abi geçebilir miyim bunlardan hatırlamıyorum. Hoppa olmuyormuş. Fizikslerde o kadar ileride değiliz. Tamam. Ha. Tüh. Ha, nasıl şuradan geçebileceğiz mi acaba?
İndir şunları.
Abi çok yanlış bir şey yaptım gibime geliyor. Böyle şu koca tankla göt gibi bir yere girdik. Hani bir de şey bile yok burada hani. Oh. Yapma be abi.
En azından helikopteri alacağız. Tamam, aldık. Bu arada kaç abi tanktan?
Enerji kritik. Pelerin kullanımda.
Abi. Abi burada bir tane bölümü hatırlıyorum. V TOL bölümünü falan ya da uçak bölümünü, orada ne yapacağımı bilmiyorum. Şurada beni aldılar ya. Şöyle al arkadaş, şunu da al. Şurada da bir şey mi vardı? Aldık mı adamı? Yo, almadık. Ha, yukarıda. Ben de görmüyorum ya. Şu helikopter nerede? Duyuyorum ama. Tamam. Aa, abi şöyle zoomlayamıyorum ya. Yani o biraz kötü. Neyse. Tamam, safe'ledi oyunu.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum hız.
Tamam, başka ne var? Aa, oradakiler. Ha, aslında evet, şöyle yapalım. Tamam, üç tane roket aldı.
Hava desteği beklemede Nomad. Son kalan uçak savarı yok et ki hava desteğini başlatayım.
Abi kulaklıklarım birazcık bir garip bir ses çıkarmaya başladı. Aa, abi ben yakındakini aldım değil mi? Tüh. Haritayı karıştırdım. Aa, şurada patlayıcı bir şeyler yok mu ya? Tüh, iyi değil bu. Ama ne yapalım?
Enerji kritik. Pelerin kullanımda. Maksimum hız.
Sen nereden kaç... Ya. <laughs> Sen nereden çıktın be koçum? Ha, şöyle el bombalarını al. Cephane iyi. Şunu al, alamıyoruz.
Ve
Onların vadide hala faal uçak savarları var. Hallet ki kuşları yollayabileyim.
İndir şunları.
şuradan geçebileceğim mi? İnanıyorum. Geçtik, tamam. Tamam ya, sorun değil öyleyse. Geçebildiysek sorun değil. Daha şuradan sağ taraftan almayı deneyeceğim şu uçak savarı. Ha, şöyle sadece ama göremiyorum şimdi abi. Şu, şu galiba. Gö-, bilmiyorum, bir şeyler gözüküyor orada arkadaşlar ama. Tamam, gene aynı yere nişan al. Gene aynı yere. Ha, bir şey pek olmadı. Abi şey bitti. Ha, şu adamda bir şeyler yok muydu ya şurada?
Enerji kritik.
E, ateş etmişik biraz arkadaşlar. Tamam.
Hedef yok edildi. Kuşları gönderebilirsiniz.
Pekala, hava desteği geliyor. Aferin Nomad. Hedef alfa çizgisine doğru ilerliyoruz.
Enerji kritik.
Bu ne ya?
Hava desteği için onay verildi oğlum. Yakınımda hakim bir nokta var. Taktik haritana bak, koordinatları yükledim. Oraya git ve hedefi işaretle. Senin emrinle hava saldırısı başlatacağız.
Anlaşıldı.
Tamam. Abi bastım.
Maksimum güç. Maksimum hız.
Ha, yoksa ben buraya gidip de öyle mi şey yapmalıyım?
Enerji kritik.
Strickland, pozisyon aldım. Cephaneliği görüyorum.
Ha ha.
Dürbününü kullan ve orayı işaretle.
Burası mı? Abi yok, yanlış düğme. Saldırırız. Tank deposunu lazerle. Bu mu?
Anlaşıldı Idaho. Hedefe kilitlendik ve gidiyoruz.
Hopa.
Maksimum enerji kritik.
Oh tamam abi. Bu arada arkadaşlar atlamadım.
Harika bir iş yaptın Nomad. Tanklar sana doğru geliyor oğlum. Kore ordusunun köyün dışında son bir savunması kaldı. Yoğun direnişle karşılaşmazsın.
Hayır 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 düşme. Abi bilmiyorum fark ettiniz mi arkadaşlar? Oyunun başında da yani bölümün başında da şöyle bir şey oldu. Sesi biraz değişti adamın. Daha yüksek sesle konuştu. Sonra ise birazcık sesi daha az gelmeye başladı. Şimdi bayağı bir yükseldi birdenbire.
Idaho merkez, burası Akbaba altı dört. Yeni tank birlikleri yolda. Bulunduğunuz yerin yakında cephane atacağız. Hazır olun.
Anlaşıldı altı dört. Nomad, kargonun yerini tespit et oğlum ve kaos tüfeğini al.
Anlaşıldı efendim. Sağ olun.
Akbaba on iki yaklaşıyoruz. Formasyon alıp hava desteği vereceğiz. Tamam.
Oo. Burada şeyi mi alacağız?
Maksimum hız.
Oo. Tamam abi in aşağı in aşağı, ben silahımı alayım lütfen. Ya arkadaş aldık bunu ya. Bu da arkadaşlar şeyin çok daha iyi versiyonu gibi bir şey. Sniper'ın çok daha iyi versiyonu gibi bir şey. Böyle hatta sizin için bir tane ateş edeyim ya. Sadece adam bulalım. Birazcık daha iyi bir şey.
Maksimum güç.
Abi bu da işte Railgun gibi bir şey arkadaşlar.
Enerji kritik.
Oyunun Railgun gibi bir şey.
Maksimum hız.
Bayağı süper bir silah. Benim en sevdiğim silahı bu belki de oyunda. Hani sniper'ı boş ver abi, bu silah. Sadece bu silahla şey yapıyorum. Hatta birkaç tane şey var, düşmanlar var. Bu silahı, bu silahla düş, o düşmanlar yani çok kolay alabilirsiniz onları. Yoksa
Baskıya devam edin denizciler. Kore güçleri vadiden yukarı çekiliyor. Madene doğru ilerlemeye çalışacağız.
Adamı duydunuz, kıpırdayın.
Kıpırda, gidelim.
yani o silah sizde yoksa
Nomad, cephe hattını sen al. Vadiden madene doğru ilerliyoruz oğlum.
o silah sizde yoksa arkadaşlar roket atarla falan almalısınız o şeyleri ki yani bu silah sizde yoksa arkadaşlar roket atarla almalısınız o düşmana.
Pelerin kullanımda.
O düşmanı da şimdilik şey yapmayacağım, söylemeyeceğim ne olduğunu ama sanırım iki görev sonra aslında gördük onları ya uzaylılardan şey olarak ama ee,
Maksimum hız.
Abi belki de bu silahı bunlara kullanmalı, kullanmak böyle bir
Pelerin kullanımda.
aşırıya kaçıyor ama.
Maksimum hız.
Ha, bunlar bizden mi galiba ya? Bizden bunlar. Evet.
Maksimum hız.
Tamam arkadaş. Abi ölmedi. Roketi yedi, ölmedi. Şöyle flashları da al, sisleri de al. Al da al abi yani.
Maksimum hız. Enerji kritik.
Tamam, ilerliyoruz arkadaşlar.
Maksimum güç.
Oh, mayınlar varmış burada ya.
Maksimum hız. Maksimum güç.
Al şunu.
Madene doğru ilerle Nomad.
Abi mayınları son anda gördüm.
Maksimum hız. Maksimum güç.
Nerede abi? Nerede?
Enerji kritik.
Şöyle al abi.
Maksimum hız.
Tamam, iyi gidiyoruz şimdilik.
Idaho merkez. Önümüzdeki toprak ikiye ayrıldı. Devam edebilmek için limandan buraya buldozer göndermelisiniz.
Anlaşıldı Nomad. Yeni bir emre kadar tek başınasın oğlum.
Anlaşıldı.
Ve evet, gene tek başımızdayız.
Maksimum zırh. Maksimum hız.
Ha, tamam. Ve bu görev acaba şey görev mi? Maden dediler galiba bu görev yani uzun olacak arkadaşlar. O yüzden videoyu burada durduracağım.
Maksimum hız.
Şöyle şurada şey yapalım. Ah evet. <clears throat> Videoyu burada durduracağım arkadaşlar ve işte gelecek bölüm şey yapacağız. Şu madene gireceğiz. Bakalım ne olacak. Ve abi biliyorum ne olacağını ama gene de bakalım diyorum. <laughs> Neyse. Aa, bu bölümden sonra arkadaşlar işte Crysis Warhead gelecek. Ondan sonra sanırım bir tane daha Crysis videosu çekeceğim. Ya da iki. Bilemedin üç. Ve ondan sonra sadece Warhead'le odaklanacağız bitene kadar. Ve o da bittiğinde Crysis'e devam edeceğiz arkadaşlar. Ama umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.